Yurt dışında okutanlarla evinde dolarla yabancı uyruklu kadın çalıştıranları da vurdu. Yabancı uyruklu hasta bakıcılar, dadılar son yıllarda Türk çalışanlara oranla daha çok tercih ediliyordu. Çünkü hem çalışma ortamları hem de fiyatlarıyla işveren için daha avantajlıydılar. Fakat son dönemde artan kurlarla bu elemanlara ödenen maaşlar da arttı. Gelen faiz arttırımı kuru bir nebze aşağı çekse de işveren yine de yabancı uyruklu çalışanlar pahalı diyor. Türkiye'ye her yıl yabancı uyruklu beş yüz bin kadın giriş yapıyor. Ücretleri ise altı yüz ila bin dolar arasında değişiyor.
Genelde Özbekistan, Türkistan, Ermenistan, daha çok Filipinliler var. Elemanlar altı yüz dolar, yedi yüz dolardan başlıyor. Deneyime, tecrübeye, ailenin beklentisine göre yukarı doğru rakam çıkabiliyor.
Ev sahipleri döviz artışından korunmanın yolunu kur sabitlemede ya da Türk çalışanlarda arıyor.
Şu anda özellikle bazı aileler doları sabitledi. Yani bin sekiz yüz veya iki binlilerde sabitledi. Bazıları ise doların artışından dolayı Türk lirası olarak vermeyi tercih ediyor.
Çocuklarını yurt dışında okula göndermek isteyen aileler de döviz artışından etkilendi ama azalma yok.
Bu yıl e, görüyoruz ki bu istek daha da arttı. Çünkü özellikle eğitimdeki bu e, belirsizlikler, istikrarsızlık, e, politik olaylar çocuklarını yurt dışına göndermeye velileri daha çok itiyor.
Her sektörde olduğu gibi okul ve danışman fiyatlarında da pazarlık başladı. Çocuğuna iyi bir eğitim vermek isteyen aile imkanları zorluyor.
Pazarlıklar da ortaya çıktı. Dolar artışından dolayı burs imkanları aramak e, konusu da ortaya çıktı.